Herkese merhabalar. Sevimli Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane usulü tuzlu kurabiye yapacağız. 125 gram tereyağımızı kabımıza alalım. 2 yemek kaşığı sıvı yağımızı ekleyelim. 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi ekleyelim. 2 yemek kaşığı toz şekerimizi ekleyelim. Bir tatlı kaşığına yakın tuz ekleyelim. 1 paket kabartma tozu ekleyelim. Yoğurmaya başlayabiliriz. Pastaneden almaya gerek kalmadan evinizde tuzlu kurabiyelerinizi artık yapabilirsiniz. Kıtır kıtır ağızda dağılan bir kurabiye olacak. Öncelikle 2 su bardağı unumuzu alalım. Unun kalitesine göre ölçeğimiz değişecektir. Hamurumuz yeterince unun kıvamına geldi. Şimdi küçük parçalar alıp şekillerini verebiliriz. Yağlı kağıdı serilmiş tepsimize alalım.
Pastanede gördüğünüz tüm şekilleri evinizde de uygulayabilirsiniz. Bu şekilde tüm hamurumuzla tepsimizi dolduruyoruz. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz. Yumurtamızın içerisine bir tatlı kaşığına yakın sıvı yağ koyarsanız kurabiyelerimiz daha parlak olacaktır. Üzerine susam veya çörek otu serpebilirsiniz. Ben susamı tercih ettim. 200 derece fırında alt üst ayarda pişiriyoruz. Servis tabağımıza alalım. Kıtır kıtır ağızda dağılan kurabiyelerimiz oldu. Sizler de evlerinizde deneyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olabilirsiniz.